Bırak tut beni. Oğlum tut beni. Tut beni lan. Çek beni, çek, çek geri doğru çek.
Aa, unbelievable. Benim bu kenafir gözlerim nelere şahit oluyor şu anda.
Hadi Şükrü abi bastır.
Göstereceğim sana. Kuzey'in gücünü göstereceğim sana.
Bastır be, bastır.
Güney'i küçümseme ciğerim.
Bravo. <laughs> İyi, sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım? İyi, ne yapayım, hamdolsun.
<laughs>
Delikanlı. Lan buralarda tanıdığın, bildiğin böyle bileğine güvendiğin bir yiğit var mı? Var.
Çok saçma şu an. Şu an aşırı saçma yani. Sen misin? <laughs> İnanamadım. İnanamadım. <laughs> Felaket inanamadım.
Haydi Mete. Haydi koçum. Koçum.
Görürsün sen şimdi.
Hey erkek kemirledi, gel gel.
Hadi bakalım. Hadi, Hadi bakalım.
Hadi bak.
Bu ellerin niye böyle beyaz lan?
Görürsün neden beyaz olduğunu.
Oo, abla düello başlamış, hadi gel gel. Koş.
Aa, ne oluyor ya burada? Ablacığım iyi izle. Çatışma başladı vallahi. Halik sana inanıyorum.
Oğlum taktik maktik yok. Kunks kunks kunks.
Hazır mısın gongs gongs?
Hazırım. Güçlü olan kazansın.
Kazanacak.
Göreceğiz.
3, 2, 1, başla.
Hadi be Halil. Hadi be Halil yapabilirsin. Ben sana çok aşırı inanıyorum şu anda. Sen kaybedeceksin. Sen kaybedeceksin. Sen kaybedenlerdensin. Sen kazanacaksın. Ben biliyorum. İnanıyorum buna. Kazanacaksın. Her konuda kazanacaksın. Anladın? Anladın?
Oo, Adanalı biraz zorlanıyor sanki ha?
Hiç de bir kere zorlanmıyor. Senin gözünün yanlış görmeleri.
Hadi be oradan.
Karadeniz'in hırçın dalgalarıyla kapışmak her yiğidin harcıdır. Adanalı.
Halik sen ki güneşe kafa atmış bir Adanalisin. Sen yaparsın, başarırsın, sakın pes etme.
Ay kuzey rüzgarının yanında güneyden esen lodosa rüzgar bile demem ben.
Dikkat et de o lodosa başınız ağrımasın canım.
<laughs> Ne yaparım biliyor musun? Ağrı kesici içerim ve geçer.
Hadi be.
Kızlar tamam yapmayın.
Sen karışma.
Hadi.
Haydi Haydi.
Hadi Mete.
Hadi Halik hadi yaparsın, başarırsın, sana inanıyorum.
Hadi bastır.
Hadi.
Göster onu oğlum. Karadeniz'in gücünü göster ona. Göster ona Karadeniz'in gücünü.
Hadi Mete. Bana bırak ben ezeyim. Ez onu yani.
Hadi ya. Hadi. Hadi.
Vazgeçeceğimi düşünüyorsan yanılıyorsun. Daha çok beklersin.
Benim beklediğim belli delikanlı.
Ne oluyor lan?
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi Mete.
İşte sessiz.
Mete eli yanacak.
Sessiz atın tekmesi böyle olur.
Beni nasıl düşünüyor iki gözümün çiçeğe bak. Öldür onu. Gökçe.
Mete eli yanacak diyorum, yavaş.
Hadi hadi oğlum. Hadi bastır. Göster onu oğlum. Karadeniz'in gücünü göster ona. Gökçe. Dık ağzıma dık.
Ne?
Kız acıyı dık ağzıma acıyı.
Ha?
Hadi Mete.
Al bakalım.
Kız bu ne? Dök dök hepsini dök.
Ay, ama yanacaksın. Ay neyse al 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 al. Adam yandı vallahi. Ay manyak. Tamam tamam.
Allah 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 Allah.
Kaybetmeye mahkumsunuz. Kaybetmeye mahkumsunuz.
Sen dur demezsen sabaha kadar güreşecek bunlar ya.
Ben ne yapayım?
Oğlum beklenmedik atın çiftesi sert olur.
Allah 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 Allah.
Hey! Hey! Ulan ne oluyor burada abla? Anneciğim, babacığım, Kuzey ile Güney'in kapışmasını izliyoruz.
Allah Allah.
Ya Maviş yenge, <laughs> Sabi Sübyan'ı eğlendiriyor, müşteri yok.
Kardeşimizin cinsiyetini öğrendiniz mi?
Ay evet, kız mı erkek mi?
Bilmiyoruz.
Aa, yine mi göstermedi ya? <laughs> Ay bizim ufaklık da bayağı utangaç çıktı.
Yok yok kızım ha, göstermedi değil. Gösterdi bu sefer ama Nahide izin vermedi daha öğrenmemize. Parti mi neyin yapacakmış orada öğrenecekmişiz.
Ay baby shower.
Niye dikilip duruyorsunuz lan? Hadi herkes işinin başına haydi.
Oyun mu oynarsınız ha burada? Niye oynarsınız?
Gel aşkım.
Şükrü.
Adanalı. Geç bakalım karşıma.
Neye? Şaka. Senin Allah'ına kurban.
Etmeyin ha, kurban olayım ha. Haydi ben içeri gidiyorum.
Git git, iyi ki gitti yenge oğlum. Şimdi önünde senin depresyon falan. <laughs> Yapak hadi ama bana bak öyle alınma darılma yok ha, tamam mı? Biz ortağız.
Yok.
Yemin iç.
Yok be oğlum.
Küsmeyeceksin. Tamam. Oğlum kıyamıyorum lan sana. Bak yemin et lan küsmek yok.
Ya Allah'ım çok tatlısın, gel. Hadi.
Kimse yok değil mi? Oğlum rezil olma lan. Orada şanım var şimdi.
Aynen.
<laughs> Ben... Tamam aramızda kalacak.
Merak etmeyin bu. Kimse görmedi.
Allah!
Poyraz.
Heh.
Bir daha hiçbir kadına tatlı demeyeceksin değil mi?
Ya ama kapatmadık mı o konuları dünyamın uydusu? Hem benim senden başkasını gözüm görür mü hiç?
Ya görmesin zaten. Ben sensiz yaşayamam ki.
Allah'ım ettiğin laflara bak Kamer ya. Deme bir daha böyle şeyler. Ha, hadi bak çaylarımız soğuyor, çaylarımızı içelim.
Höpürdetme ulan şunu.
Ya o höpürdetince tadı çıkıyor.
Ulan höpürdetme dedim işte, Allah Allah.
Allah Allah. Ha. İstersen biraz birlikte höpürdetelim ha.
Ne?
Kız çay diyorum, çay. Çay içelim mi yukarıda?
<laughs>
Siz ne kadar taklitçi, ne kadar itici bir çift oldunuz ya.
Yani enişte aşk olsun ya.
Abi gel otur şöyle sana çay koyayım ha.
Dur ben koyayım.
Hayır efendim, bir dakika bir dakika. Ben mavişim olmadan çay içmem. Bir arayayım, o da gelsin.
İyi hadi.
Ben koyayım da.
Aşkım.
Ha.
Mavişim geldi.
Mavişim gelmiş ya. Hadi gel oturalım mavişim.
Haydi. Oy. Oh.
Hadi mavişim şunlara bir çay nasıl içilir gösterelim.
Höstula ne diyorsun çocukların yanında?
Ya onu demiyorum, sen nasıl öyle anladın? Yani karşılıklı höpürdetelim anlamında söyledim.
Hey. <laughs> Hey. Ne yaptınız? Vazgeçtiniz inadınızdan değil mi?
İnat eder gibi bir halimiz mi var abla?
Ya biz birbirimiz olmadan yaşayamayız ki.
Çok romantik. Hadi çay içelim, çay.
Ay, uy.
Amatör ya. Benimle aşk atamayacağını öğrendin mi yer cücesi?
Aşkım bunlar vallahi dediğin kadar taklitçi bir çift. Yani haklısın. Ne desen haklısın.
Ya ne diyeceğim? Hazır böyle hep beraberken bir romantik şarkı açıp dans etsek ya.
Niye be? Manyak mıyız? Niye durup dururken dans ediyorsun?
Abi içimden geldi ya.
Niye kız? Düğünde döktüğün kurtlar yetmedi mi?
Ya bir dakika, şarkı falan açmaya gerek yok.
Heh.
Biz seninle düet yapalım mı?
Ne düeti?
Birden geldin aklıma.
Yakıverdin ışıkları.
Birden geldin aklıma. Yakıverdin ışık.
Bu ne ya? Allah aşkına düet dedin mi? Kuzey'le Yıldız akla gelir. Aşkım şunlara pabuç bırakmayalım lütfen ya.
Haklısın aşkım, haklısın.
<laughs> Allah. Hadi.
İyi hayda.
Sen yağmuru çok seven küçücük şey. Ben kendine geç kalan bir kadın. Beni sevmesen de, görmesen de hayat sürerdi yine. Ama kendimi sevmezdim şimdiki kadar.
Beni seçmesen de, yok desen de ateş yanardı yine. Ama gülmeyi bilmezdim şimdiki kadar. Birden geldin aklıma, yakıverdin ışıkları.
Hayret ettim kalbime bazen mutluluktan.
Birden geldin aklıma, yakıverdin ışıkları.
Hayret ettim kalbime bazen mutluluktan.
Sen kalbime denk gelen küçücük şey. Ben kendini aşk sanan bir adam. Beni sevmesen de, görmesen de hayat sürerdi yine. Ama kendimi sevmezdim şimdiki kadar. Beni seçmesen de, yok desen de güneş doğardı yine. Ama gülmeyi bilmezdim şimdiki kadar. Birden geldin aklıma, yakıverdin ışıkları. Hayret ettim kalbime bazen mutluluktan. Birden geldin aklıma, yakıverdin ışıkları. Hayret ettim kalbime bazen mutluluktan. Birden geldin aklıma, yakıverdin ışıkları. Hayret ettim kalbime bazen
mutluluktan. Birden geldin aklıma, yakıverdin ışıkları. Hayret ettim kalbime bazen mutluluktan.
Ay Allah'ım ne enteresan işler. Kız mı erkek mi?
Ne istediğin kızım?
Ay ne bileyim anneciğim ha valla sağlıklı olsun da yeter baba.
Ay kurban olurum.
Ay yengemin icatları.
Ay sorma ya, neler etti bize ya. Bu nedir ya?
Ay ana ne yapıyorsun ya?
Ne yaptım?
Bir pembe bir mavi, bir pembe bir mavi koyacaksın lütfen ama.
Bezdum ya, bezdum.
Anne tamam ha uğraşma. Ağladı zaten ha ağladı. Çok hevesli yani.
<laughs> Vuramadın lan, ıskaladın.
Al ulan al. At da görelim bakalım hadi.
Hadi başladım al. Bak şimdi.
Olur olur.
Ah.
Çat pişti.
Ya bırak ya. Hep kartçılığın, hep üçkağıtçılık yapıyorsun işte.
Oğlum bak beni sinirlendirme, ağzına vurdurma kartlar. Düzgün konuş benimle.
Hile yapama diye kağıt oynayalım dedik. Burada da mı çalayım lan? Ha? Pislik.
Lan kağıt beni seviyor. Siz ne kıskançsınız lan? Ne alakası var ya? Hayret bir şey ya. At pampa.
Siz atın.
Hadi 1, 2, 3, 4, 5. Gitti çimenler ya. Gitti çimen.
Oğlum atsana.
Atın siz ya.
Ay ben de atlayacağım. Çevirin. Kamer devam et ha. Çevirin hadi. Ben de gireceğim.
Ne? Bir. Ne dedin sen Yıldız mı?
Ben de gireceğim diyorum. Çevirmeye devam edin. Haydi ha.
Ya Yıldız anne olmaz. Sen hamilesin. Hamile haline zıplayamazsın.
Kızım aha böyle yayladaki gibi hov hov diye atlamayacağım. Ha böyle iyi iyi diye atlayacağım. Haydi haydi ha çok canım çekti.
Oğlum atsana geçsene. Hakikaten çok kötü pampa bu ya. Bu nedir bu ya?
Yıldız ne yapıyorsun sen?
Bir şey yapmıyorum aşkım ha çok canım çekti. Az biraz böyle hi hi diye atlayacağım.
Yok öyle bir şey. Gel sen buraya. Kızlar siz devam edin.
Ya bir şey etmeyeceğim ha iyi iyi diye yayladaki gibi atlamayacaktım.
Aşkım iyi iyi diye falan atlayamazsın sen. Yavrumuzu düşün.
Aşkım niye korkuyorsun? Bak aha kontrolümüzü yaptık. Her şey iyi. Ben iyiyim. Bebişimiz iyi. Ha bak. Yoksa benim bilmediğim bir şey mi var?
Ya yok sadece korkuyorum.
Tamam kurban olayım korkmana gerek yok. İyiyiz. Bak her şey çok güzel olacak abi bundan sonra. Her şey yolunda.
Ya aşkım bebişimiz iyi de ya bir stabil bir hayat yaşayalım. Şurada ne kaldı ya? Bak bir şey olmadı bebişimize olmayı versin yani.
Allah'ın izniyle olmayacak. Bak ben de iyiyim, bebişimiz burada. Zaten 2 ay kaldı doğuma. O zamana kadar bebişimiz bana emanet. Ben de senin yanındayım.
Aşkım yanımdasın Allah'a şükür de yani son bir yılımıza bir bak Allah aşkına. Yani korku, gerilim, aksiyon ne varsa var, her şey var yani.
Tamam aşkım haklısın biliyorum ama güzel düşünelim. Bak zaten korktuğumuz her şey başımıza geliyor. Bundan sonra güzel düşünelim. Bundan sonra aşk olsun, mutluluk olsun, güzel günlerimiz olsun.
Evet ben de güzel düşünmeye çalışıyorum. Bir gün o kahvede okey oynarken öbür gün LPG patlamasında ölümden dönüyorum aşkım.
Tamam bak kurban olayım hatırlatma Kuzey, tamam hatırlatma. Geçti gitti bundan sonra hiç kötü bir şey olmayacak. Her şey yolunda tamam mı?
Ya olmuyor aşkım, kötü düşünceleri kafamdan atmaya çalışıyorum ama geliyor yani doğum yaklaştıkça ben daha çok korkuyorum.
Sen acaba benim karnım şiştikçe böyle hamilelik hormonlarımdan sen benden daha mı çok etkileniyorsun? Hı?
Bilmiyorum. Hadi gel bir şeyler yesen.
Yok yok abi ben yemeyeceğim. Aha ben atış yapacağım.
Ya aşkım ne atış yapması? Senin normal bir tane hobin yok mu be kadın?
Allah Allah. Neyi varmış atış yapmanın? Atış yapmanın neresi anormal?
Ha tabii. Hamile kadınların hepsi atış yapar zaten. Aşk. Allah'ım ya Rabbim ya.
Bravo.
Yıldız.
Şöyle.
Ay açılın, açılın. Açılın ha, açılın. Keskin nişancı geldi ha. Açılın.
Aferin kızım. Hadi bir vur da görsün bakalım Kadıoğlu'nun nişancı kız nasıl olurmuş. Bak. <laughs> Gördün mü? İşte Mollaoğlu gelin dediğim böyle olur. <laughs>
Tamam tamam ha dur şimdi. Diğerlerini de vuracağım.
Hadi bak.
Aşkım ne yapıyorsun? Kurban olayım baba. Allah aşkına. Bu uçak savarı hamile kadına niye veriyorsunuz? Al şu bazukayı ya, al.
Ya ne yapıyorsun aşkım ya? Ne var? İki tane şişe kıracağım.
Aşkım sen vallahi iyice kilbile bağladın. Oğluşumuzu düşün, sesten korkabilir.
Uy doğru diyorsun ha. Oğluşumuz dedin ama biz bebişimizin cinsiyetini ne vakit öğreneceğiz? Haydi öğrenelim artık.
Evet doğru, doğru. Hadi gidelim. Normal bir hamilelik aktivitesi yapalım. Hadi aşkım.
Tamam haydi. Ver babacığım.
Aşkım şu tüfeği bırakır mısın?
Ya neyle patlatacağım balonu? Aha buna patlatacağım ya.
Patlat ya. Hepimizi patlat. Vur hepimizi.
Nerede balon?
Bu ne silah sevgisi be kardeşim ya.
Arkadaşlar, arkadaşlar, sevgili ailem, Seferim, <laughs> değerli dünürler, 21 yıllık Kuzey Yıldız aşkının biricik meyvesi olan bebişimizin cinsiyetini birazdan öğreneceksiniz. Coşku.
Hadi inşallah. İnşallah.
Ben zaten biliyordum da yani siz şimdi öğreneceksiniz. <laughs>
Ben de biliyorum zaten.
Hiç o kadar emin olma Kuzeyciğim.
Hadi Nahide yeme beni ya.
Gıcık oluyorum şuna ya. Neyse, cinsiyet partimiz başlıyor arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Müstakbel babamızı şöyle sahneye alayım.
Gel. Gel oğlum gel. Aslan oğlum benim gel.
Hadi bakalım.
Evet. Tamam nerede cinsiyet balonu? Ver patlatayım ver.
Yo yo yo, balon sağa gelmeyecek. Sen balona gideceksin.
Nahide bak öyle uçmalı kaçmalı bir şeyse ben hiç balon balon kovalayamam şu anda.
Vallahi sen bilirsin Kuzeyciğim. İstersen kaçarsın, istersen uçarsın, istersen zıplarsın.
Ne?
Bak, auradaki siyah balonu görüyor musun? İşte o balonu patlatacaksın. Eğer kızımız olursa pembe, eğer oğlumuz olursa
Mavi.
Mavi pullar dökülecek başına.
Nahide ben biliyorum zaten.
Aa, delirtme beni ya. Trend diyor bu ya, trend ya. Patlatacaksın diyorsan patlatacaksın.
Haydi.
Tamam, patlatmak için iğneye ihtiyacım yok benim. Ver şu tüfeği mavi.
Aa, yok yok yok. Tüfek olmaz, tüfek olmaz. Uğursuzluk getirir. Zıplaya zıplaya iğneyle patlatacağım.
Bak Nahide, ben zaten cinsiyeti biliyorum. Eğer burada cinsiyeti öğrenmek isteyen biri varsa gelsin patlatsın öğrensin. Ben biliyorum ya, erkek.
Ya aşkım ben mi gelip patlatacağım oraya? Benim mi zıplamamı istiyorsun sen?
Ya aşkım ama kimse zıplamasın. Sen de zıplama, ben de zıplamayayım. Gidelim eğlencemize bakalım yani.
Yani sen şimdi bu abi cinsiyet partisini çok gören öyle mi?
Aşkım olur mu öyle şey ama zıplayamam yani.
Aşkım bebeğimiz cinsiyetsiz mi kalsın?
Tövbe öyle şey mi olur ya? Ama niye zıplayayım ki mavişim şimdi sen de beni anla yani.
Tamam ulan in. Aa, in aşağı ben çıkacağım in.
Tamam tamam inatçı keçi ben patlatırım ya ver şunu.
Ha, hadi bakalım hadi.
Heh.
Niye tükürüyorsun ya?
Haydi oğlum.
Ha, hadi.
Haydi.
Hadi bakalım.
Aferin oğlum.
Zıpla, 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 zıpla,
zıpla.
Ulan az kaldıysa. Hadi de ulan. Ya aman ya.
Olmadı ya.
Zıpla, zıpla.
Haydi aşkım daha yukarı.
Hadi. Yayla, yayla, yayla. Dizlerine yayla, yayla dizlerine.
Aşağıdan dizlerinden al kuvvetini ha haydi.
Ben de onu diyorum zaten.
Haydi aşkım. Haydi aşkım. Aşkım ha biraz daha zıpla. Haydi.
Yayla, müsaade eder misin ben?
Haydi Aa, benim ama benim kocam.
Ben de söylüyorum.
Haydi kocacığım, haydi yukarı doğru. Haydi zıplamak suretiyle haydi.
Zıpla, zıpla.
Ya isteksizlik ondan olmuyor.
Ne isteksiz ya? Uzatıyorum olmuyor işte.
Bir daha.
Hadi bir daha. Zıpla. Yine olmadı ya. Hadi bir daha. Zıpla, zıpla.
Zıpla, ya.
Hadi.
Hadi zıpla.
Yok ha olmayacak, olmayacak.
La hayır.
Açılın ha.
Hayır.
Ya.
Ha, Kuzey'i vuruyor sandım ya. Hayatta vuramaz.
Mavi, mavi.
Şükürler olsun ya. Ay ay güzeller.
Oluyor,
Biliyordum, biliyordum.
Oğlumuz mu olacak? Oğlumuz mu olacak şimdi?
He, nur topu gibi bir oğluşumuz oluyor.
Ay Allah'ım.
Ben memnun kalmadım ya. Ben kız istiyordum. Oğlanlar çok salak oluyor.
Kötü mü baba bu baba? Bu nedir ya şimdi?
Mavişim, oğluşumun annesi.
Aşkım öyle deme. Aha kız olsa üzülecek miydin sanki?
Olur mu aşkım öyle şey ya? Kız kötü bir şey olsa böyle 3 tane tatlı kız yapar mıydım ben?
Allah'ım ya Rabbim sana şükürler olsun ki artık makyaj malzemelerimi çalmayacak, almayacak bir adet kardeşim olacak.
Cadıya bak.
Allah'ım! Asıl ben sana şükrediyorum ki bundan sonra kıyafetlerimi çalmayacak bir kardeşim olacak.
Gelin kız buraya.
Hadi geç.
Var ya.
Allah'ım sağlıkla kucağına aldırsın yavrum. Melek kızım, has kızım. Allah'ım nazarlardan korusun sizi.
Amin.
Amin. Ya gel. Gel kız bir de sana gel.
Gelinim benim oy Hanife. O ben gelinim.